Bugün sizlerle beraber Çubuk Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün tarımsal faaliyeti arttırmak ve çeşitlendirmek amacıyla başlatmış olduğu proje kapsamında oluşturulan meyve ve sebze üretim tesislerini tanıyacağız. Tohumlar fidana, fidanlar da toprağa düşüncesiyle hareket eden Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz bu düşünce sayesinde birçok üreticiye ve çiftçiye verdiği fidanlar sayesinde destek sağlamaktadır. Şimdi ise yanımızda Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışan Aysel ablamız var. Aysel abla, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Abla, burada neler yapıyorsunuz, neler üretiyorsunuz? Bize kısaca bir anlatabilir misin?
Anlatayım. Altın çilek yetiştirdik tohumdan. Toprakla buluşturduk. Bunları vatandaşlarımıza sunacağız yemesi için. Biberimiz var, fasulyemiz var, kabağımız var, lahanamız var, salatalık var işte.
Çeşit çok fazla yani.
Çeşitimiz çok.
Peki bu çeşitleri siz ne için kullanıyorsunuz? Yani altın çileği, biberi nerelerde kullanıyorsunuz?
Biberi turşu evine yolluyoruz. Onlar turşu kuruyorlar. Salatalığı turşu evine yolluyoruz. Onlar turşu kuruyorlar. Vatandaşa sunuyorlar.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda genç üretici çiftçilerimiz bu tarlalara gelerek destek ve bilgi alabilirler.
Bugün sizlerle beraber Çubuk Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu tarım arazisini gezdik. Siz değerli üreticilerimizi ve çiftçilerimizi bilgi ve destek almak için bu alana bekliyoruz.